Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir tane oyun var. Çok iyi. Ya para verdim, bu modu aldım. Çok iyi arkadaşlar. Siz de denemek istiyorsanız hemen şuradan modunuzu şuradan 200 milyon, 1 milyon, 1000, hatta 2000 milyon, yani azıcık pahalı. <laughs> Ama özel modlardan yükledim ben, çok özelliğinden. Arkadaşlar bugün bakın buraya bastığımızda ne oluyor? Bakın arkadaşlar, yeşil bloğun üstüne doğduk. Ve bu ne biliyor musunuz? Bilirsiniz. Bakın biz şu an oradaki bilgisayar var ya, biz şu an onun içindeyiz. Onun içinde mikrofon onun içinde böyle yerlere geldik. Birinci levelden ikinci level kapalı, üçüncü level kapalı, dördüncü level kapalı. İlk birinci levelden başlayacağım. Arkadaşlar bakın şu an ikinci level, şu an birinci leveldeyiz. Şimdi bunu alma, altınımızı al. Apo çok çok dikkatli olma. Aldım. Şimdi hop ikinci altın. 11 altınımı. Çok dikkatli olmam lazım yani. Abonemizi alıyorum. Bir tane daha var abone. Bu aboneyi de alayım. Şuradaki aboneyi anam. Bu aboneyi de aldım mı? Buraya zıplıyorum. Çok kolay yaptım. Şu an şuradan şöyle gideyim. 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 Çok kolay arkadaşlar. Bu kadar kolay bir parkur yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları altına atacağım. Ha bekle ya, bunlar bir şey yapmıyor. Arkadaşlar bekleyin. Şurada videoyu durduracağım. Bunlar Arkadaşlar bunlar. Az önce niye bunlar yoktu? Haydi geldiler. Şöyle altınımızı attım. Abonemizi atacağım. Arkadaşlar tuşa basıyorum çok kötü. Tuşla ekledim. Şimdi de yine ayarda birinci level yapacağım. İkinci levele geçtim ben. Ne? Pasta yeme. İşte abonelerimizi toplayalım. 2 3 4 yiyeceğim şu. Bu pastayı yemeyeceğim. Direkt aboneliğimi alacağım. Karnım acıktı. 1 2 şunu yiyelim. Şimdi 3 4 5 5 tane şeyim oldu. Şimdi topladık. Bizi burada açaldık. İşte bu pastalı yememizi istiyorum. Bekleyin arkadaşlar, bizim müzik şeylerden gitme. Olmam şey olmamız. Buradayım ben. Video duydu. Evet arkadaşlar, buradan çıktım şimdi. Bu üçüncü level. Bakın şimdi kadar toplamışız. Ben çalışma masası aldım arkadaşlar. Şunayı azıcık yaptım. Azıcık şu bunları kastım bakın. 64 tane var. Bunların hepsini burada kastım. Bakın şurada. Bu levelde kastım arkadaşlar. İkinci levelde. Bir şey kastım. Kaç TL şu an ayarda bankada 10.000 ya da 2010 ya da 2000 TL var yani. 2013 TL var. Ben de şimdi aboneliğimizi atalım. Şu abonelerden çok para geliyor. Şu an. Aha. Arkadaşlar orası bir yere gidiyor. Bekle ben oraya bakacağım.
Arkadaşlar bir anda bir yerde doğduk. Aa, evimizde doğmuşuz. Video. <coughs> Arkadaşlar videomuz bitmiş. Ah. Öldürecekler bizi. Ben bankaya şöyle bankaya gideyim. Nerede lan size? Rıza nerede lan? Sana nerede? Sana nerede lan? Git lan. O silahı bana ver. Silahını alamadım ki. Sen öl lan. Şemsettin abi. Ben şu neymiş mikrofon? Kaç TL? 1, 2, 10 kaç? Bakın. Abi mikrofonun TL'si kaç TL? O mikrofonun TL'si. O mikrofonun TL'si. Şey diyor. O mikrofonun TL'si. Açılıyor bankaya. Koyuyorum. Bunu onun TL'si 9 milyon. Tamam. Tamam. Tamam Mahmut. Şemsettin Usta. Şemsettin abi tamam. Ben şöyle. Ben şöyle. Şöyle. Şöyle şuradan kredilerimi şu bankadan alayım. Şöyle bankalayayım şöyle. Şöyle yazayım hemen. Şöyle. Şöyle 9 milyar. Tamam. Şu an kredi. Ben kredi içinde. Abi ben şey yapsam olur mu? Krediden yani hesaptan. Banka hesabımın şifresi abi 9 9 9 0 1 2 31. Tamam. Tamam. Tamam torunum. Hemen yazıyorum kodları. Tamam, mikrofonu alacaktın değil mi? Evet Şemsettin abi. Ne? O zaman bankandan o zaman 9 milyon alacağım. Tamam benim zaten 9 milyonum var. Arkadaşlar birisi giymiş. Öldürmem lazım onu. Birisi giymiş bakın şu an. Şöyle öldüreyim. Anne. Öyle. Arkadaşlar birisi giymiş.
Şimdi sen bitmedi mi lan? Oğlum bu kim lan? Bu kim? Bu kim lan? Bu kim? Çok değişik. Ben bunu game mode'a gel. Oğlum hepsi geliyor bana. Alamıyor ya. Tamam bekle bekle. Hop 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 hop. Öldü. Bir daha öldüreceğim. Alamıyor ya. Öl lan. Öl lan. Şu an bir tane eşya bile almayacağım. Bu bir tane öldüreceğim bunu. Ben daha korkup arkadaşlar kastı işte. Kesin başka bir yerde doğdu. Arkadaşlar kesin başka bir yerde doğdu. Gam çıkmış mı? Çıkmış evet. Geç bu. Arkadaşlar ya. Hep bir bahane uyuyor. Ha, çok kim bilmiyorum ama herhalde örümceklerden gelmişler. Çaya da çarpılmış. Mahmut Usta ben alacağım. Hatta Şemsettin Usta. Ben bunu alacağım. O zaman gidiyorum. Bakın şurada çalayım. Ya bunlar acımıyor. Şunu çalmasana. Benim kulağım var. Kulak hastasıyım ben. Tamam işte. Mikrofonumuzu şöyle koyacağız. Mikrofonumuzu şöyle şöyle takalım. Taktım arkadaşlar. Şu an elimde olsa bile göğsümde takılı. Göğsümde bak. Göğsümde takılı şu an. Takamıyor muyum? Yok, takamıyorum. Ah. Hemen şöyle koyacağız. Arkadaşlar burada video biterken saat 5 oldu, yanımda çıktı. Onu da izlemeyi unutmayın. Bayağı bir uzun video oldu. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, zile tıklamayı, bir de ne desem zile tıklamayı, abone olmayı, like atmayı. Bu seviye bir daha gelmesini istiyorsanız bu yorumları, bu çektiğimiz videoya, yorumlara 2 da 1 yazın arkadaşlar. Gelmesini istemiyorsanız 2 yazın. Abone olmayı, bildirimi açmayı, like atmayı, zile tıklamayı unutmuyorsunuz. Az kaldı arkadaşlar. O yüzden gidiyorum. Video bitti.